Yine geçen hafta da söylemiştik, birçok arkadaşımız şu anda değişik partilerden hepsi aday adayı var. Büyükşehir aday adayları var, ilçe belediye başkanlığı aday adayı arkadaşlar var. Hepsine başarılar diliyorum. İnşallah herkesin gönlüne göre olur. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki çarşamba, perşembe günü hem ASKİ'nin hem Büyükşehir'in bütçesiyle ilgili görüşlerimizi arz edeceğiz ama bildiğiniz üzere şehrimizde dün müthiş bir iki gün yağmur yağdı. Bu yağmurla ilgili sorunları devamlı buradan dile getiriyoruz. Şehrimizin bu altyapısının değişimiyle ilgili her dediğimizde de başkan burada söylüyor. Diyor ki biz bunu yaptık, işte burada bu altyapıyı yaptık. Bu kadar yaptıktan sonra işte bu kadar su azaldı, su basmaları azaldı, su taşkınları azaldı, şu an yok. İşte Özal Bulvarı'nı, Öğretmenler Bulvarı'nı, işte Türkmenbaşı hep örnek veriyorlardı. Fakat bu hafta sonu yağmurda yine şehrimiz gerçekten sular altında kaldı. Bir tanesi özellikle bundan 15 gün önce yine bir su patlaması olmuştu arkadaşlar. Gerçekten biz demiştik acaba bu nedir diye. Şehrimiz gerçekten gözüktüğü gibi arkadaşlar tamamen su altında. Özellikle şu fotoğrafa baktığımız zaman burada yine 15 gün önce yine aynı yerde bir durum söz konusuydu. Burayla ilgili bir çalışma yapılmıştır diye düşünüyorduk ama yine aynı yerde muhakkak basınçla ilgili farklı yönlerden de başka şehirlerden olabilir. Çok acil şehrimizin gerçekten altyapısının değişmesi, yenilenmesi gerekmektedir. Gerçekten bu şehir bunu hak etmiyor. Yine aynı şekilde yağmur yağdı. Şehrimizin değişik alanları, burası hemen yanımızdaki Hacı Sabancı Merkez Camii'nin otoparkı, yine sular altında insanlar balık tutacak derecesinde aynı şekilde. Yine bu da şehrimizin değişik alanlarında, aşağı mahallelerde, tamamen yine buralarda Sayın Başkanım sular altında. Yine bu da aynı şekilde. Bunlar hep arkadaşlar hem görüyoruz, bunlar hepsi sosyal medyada yayınlanıyor. Yol müdürümüz de burada, ASKİ'de çalışan arkadaşlarımız da burada. Bunlarla ilgili çok acil ama çok acil. Yani demiştik daha önceden bu sonbaharda bu altyapıların temizlenmesi, bakımının yapılması ile ilgili bildiğimiz kadarıyla yapılmamış ki bu şiddetli yağmur olmamasına nazaran şehrimizin birçok yeri su altında kaldı. Onun için değerli arkadaşlar ASKİ'nin ve Büyükşehir'in bu konularla ilgili bir çalışma yaparak hem şehrimizin mağduriyetinin giderilmesi hem vatandaşların daha yaşam kalitesini yükseltilmesi konusunda tedbir almalarını söylüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun.
Askerimiz şehit olmuş. Allah rahmet eylesin. Milletimizin başı sağ olsun.
3 şehitimiz var başkanım. 3 şehitimiz var.
Türkiye'de üç şehidimiz var. Ceyhan'lı bir hemşehrimiz de var. Hepsinin Allah rahmet eylesin. Milletimizin başı sağ olsun.
Bir sorunu dile getirmek istiyorum. Büyükşehir Belediye'mize ulaşabilmek için akrobasik bir şekilde araç kullanıyoruz. Ya zor bir şey değil. Emin olun ki bunları çözmek zor bir şey değil. 2015 yılında ben Gaziantep iline gitmiştim. Orada Ulaşım Daire Başkanı'ndan bir briefing aldım. Partide görevimiz vardı. Bu metro ile ilgili briefing alırken bir de tek yön uygulamalarını bize anlattı. Yani zor bir şey değil. Şu Reşat Bey Mahallesi, Cemalpaşa Mahallesi. Haftayı önünüze alırsınız. Yani teknik elemanlara, ne bileyim UKOME'ye böyle şöyle söylemek bize esasen çok yakışmıyor. Onların bunu düşünüp bugüne kadar çözmesi lazım. Hepimiz bu sokaklardan geçiyoruz ya. Kısmen iki tane, üç tanesi tek yön, öbürü çift yön, her tarafı çift yön, araba vesaire. Tek araba zor geçiyor. Ya bunu çözmek o kadar zor bir şey mi ya? Allah rızası için. Dersin ki şunu çevirirsin, döndürürsün, ya hepsini tek yöne çevirirsin, araç trafiği de akar. O zaman dedi ki bana oradaki Ulaştırma Daire Başkanı, bu tek yön uygulamasını başladığımızda bir miktar esnaf bize tepki gösterdi. Ama bir süre sonra biz yaptığımız ölçümlerde şehir merkezinde %20'ye yakın yakıt tasarrufu sağladık. Ya sadece bu konuyu dile getirmek için söz aldım. Yani UKOME, tabii ki UKOME'nin üyelerinin hepsi Büyükşehir Belediyesi'nin değil, şehrin diğer resmi kurumlardan, sivil toplum örgütlerden de temsilciler var. Ama bunun sekreteryasını ve işleyişini Büyükşehir Belediyesi yürütüyor değil mi başkanım? Onun için Allah rızası için şu mahalleyi araçlar gidebilir hale getiremiyor. Bir tanesinde de beton mikseri koymuş haklı olarak kapalı, öbürü şey, yani gerçekten hepimiz geliyoruz bu yollardan. Halbuki en azından hepsi tek yön olsa trafik durmaz. En azından iki tarafına bile araç park edilse en azından bir araç rahatlıkla trafiğin akışını sağlar. Bu konuda özellikle UKOME'ye ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na davet ediyorum. Bir an önce bu sorunu çözmelerini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Her sene 25 Kasım'larda kadınlar dünyanın her yerinde, yaşamın her alanında karşılaştıkları ayrımcılığa, sömürüye, cinsiyet eşitsizliğine, ev içi şiddete, toplumsal şiddete dikkat çekerek mücadele ve dayanışma ruhuyla kadınlara yönelik şiddetin önlenmesi için etkin, sürdürülebilir mücadele için toplumu, ilgili kurum ve kuruluşları görevlerini yapmaya, yasaları uygulamaya çağırmaktadır.
Ülkemizde kadına yönelik şiddetin giderek arttığını, en temel insan hakkı olan yaşam hakkının ihlal edildiğini, her sene öldürülen kadın cinayetleriyle endişeyle izlemekteyiz. Şimdiye kadar 2023 verilerinde 362, 2002 verilerinde 405 kadın katledildi. Bunlar sadece 2 senenin verileri. İstanbul Sözleşmesi'nden hukuka aykırı bir şekilde çekilmesi, 6284 sayılı yasa ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınan kadın haklarının uygulanmaması, toplumsal cinsiyet eşitsizliğine aykırı açıklamaların desteklenmesi, kadını özgür birey olarak görmeyip sadece aile içi de bir birey olarak gören söylemler, kadınları daha fazla şiddete açık hale getirmekte ve kadın cinayetlerini arttırmaktadır. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi için 6284 sayılı kanun, uluslararası sözleşmeler tüm kurum ve kuruluşlarda eksiksiz uygulanmalı, İstanbul Sözleşmesi yeniden yürürlüğe girmesi sağlanmalıdır.
Defalarca bu kürsüde işçilerle ilgili birçok konuyu gündeme getirmiştik. Gerekse denge, sosyal dengeleri, gerekse deprem paralarını, gerekse tazminatlarını, gerekse promosyonlarla ilgili konuları defalarca dile getirmemize rağmen Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar bir an önce bu sorunu çözeceğini gerekse sosyal medyada, gerekse burada meclise dile getirmişti. Ama gelinen noktaya bakıldığı zaman daha birçok bu ödemelerin aksadığını, yapılmadığını görmekteyiz. Geçen yaklaşık bir yıldan sonra geçen hafta promosyonla ilgili bir sözleşme imzalanmış. Sayın Zeydan Karalar burada dedi ki ben Türkiye'nin en fazla promosyon ücretini işçilere aldırtacağım diye. Ama yapılan sözleşmede 15.000 lira nakit, 2500 lira puan olmak üzere 17.500 liralık bir promosyon sözleşmesi imzalatılmıştı. Şöyle bir geçmişe baktığımızda, bir araştırdığımızda bir yıl önce diğer belediyeler minimum 20-25 bin lira civarında promosyon ücretleri alırken Büyükşehir Belediye Başkanı bir yıl gecikmeli olarak 17.500 liraya promosyon ücretiyle ilgili sözleşmeyi imzalıyor ve burada işçi arkadaşlarımız mağdur ediliyor. Yine arkadaşlar, belediyede çalışan bir işçi arkadaşımız, kardeşimiz Eylül ayında belediyeye haciz getiriyor. Sebebi ise sosyal denge tazminatını alamadığından dolayı Adana Büyükşehir Belediyesi'nin 3. katındaki vezneye haciz getiriyor. İşçinin alacağı toplam 4179 lirayken, bakın 4179 lira için Adana Büyükşehir Belediyesi'ne haciz geliyor.
Yani bu utanç bana göre Büyükşehir Belediye Başkanı ve bürokratlarına yeter artar bile. Siz bir işçinin 4179 lira alacağını ödeyemezken çıkıp sosyal mecralarda, sosyal medyalarda, mecliste, meydanlarda ben hesap adamıyım, belediyeyi borçtan kurtardım, düzlüğe çıkarttım, belediye bundan sonra hizmet edecek gibi söylemlerde bulunursanız vatandaş tarafından ciddiye alınmazsınız. Demek ki siz daha 4179 lira para ödeyecek bir bütçeye sahip değilsiniz. Belediye iflasın eşiğine getirmişsiniz demektir bu. Ve bu arkadaşımız taciz işlemi gerçekleştirdiğinden dolayı arkadaşlar bunu ilçeden ilçeye sürmeye başladılar. Mobbing uyguluyorlar. Arkadaşımızın ilk önce görev yeri Asri Mezarlığı'ndayken Küçükoba Mezarlığı'na, oradan Makine İkmal Müdürlüğü'ne, oradan da Ceyhan Makine İkmal Müdürlüğü'ne sürülüyor. 1 Mayıs olduğu zaman ellerine flamaları, bayrakları alarak meydanlara koşan, aslında insanların gerçek zihniyetini görmek isteyenler Adana Büyükşehir Belediyesi'ndeki mobbing uygulamasını görebilirler arkadaşlar. Eğer o 1 Mayıs'ı işçi arkadaşlarımız, emekçi kardeşlerimiz diyenlerin gerçek yüzleri vatandaşlarımız görürse emin olun 1 Mayıs'ta utançlarından sahalara gitmezler. Siz bir insan sosyal dengesini alamadığından dolayı alacağını hak etmesine rağmen siz alacağını ödemezseniz doğal olarak bir aileyi geçindirdiğini düşündüğünüzde bu insanın borcu vardır, harcı vardır, ev kirası vardır. Çocuklarına bakmak için bir bütçeye ihtiyacı olduğunu hepimiz biliriz. Madem öyle ya borcunu ödeyin ya da haciz getirdi diye Büyükşehir Belediyesi'ne bu insana mobbing yapmaktan vazgeçin. Arkadaşlar burada hatırlarsanız birçok konuda bilgi istedik. Ama ne yazıktı şimdiye kadar gerek belediye başkanı tarafından veya görevlendireceği bir kişi tarafından bize hiçbir bilgi verilmedi. Belediye yasasının 5393. maddesinin 26. maddesine göre yine 4982 sayılı bilgi edinme kanunları çerçevesinde biz burada hatırlarsanız sözleşmeli insanlarla ilgili belediyenin zarara uğratıldığı ile ilgili düşüncelerimizden dolayı kaç lira tazminat ödendiğini, avukatlara kaç lira dava ücreti ödendiği ile ilgili bilgiler istedik, verilmedi. Yine asfalt noktasında detaylı bilgi istememize rağmen bu konuda da bilgi verilmedi. Geçen ay ben bir önerge verdim. Meclisin canlı yayınının tarafıma verilmesini, eksiksiz tarafıma verilmesini, bununla da ilgili şimdiye kadar herhangi bir görüntü kayıtlar tarafımıza ulaştırılmadı. Ondan sonra Meydanlarda konuştuğumuzda ve burada konuştuğumuzda diyorlar ki efendim işte şöyle oldu, böyle oldu. Ya demokrasiden söz ederken, düşünce özgürlüğünden söz ederken ilk önce sorumluluğumuzu yerine getirin. Meclis üyesinde bilgi gizlemenin amacı nedir? Kendinizden eminseniz, bürokratlarınıza güveniyorsanız bir meclis üyesi istediği zaman çok rahat bir şekilde o bilgileri ona verirsiniz. Vermeniz gerekmektedir. Buna da mecbursunuz siz. Eğer en kısa sürede bununla ilgili talep etmiş olduğunuz bilgiler tarafınıza verilmezse şayet tabii ki hukuk süreci de başlatacağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum tekrar.
Bey'in, Vedat Bey'in doğum günü.
Değerli misafirler, selamlıyorum. Ben de üç tane şehidimiz için Türk milletine, burada bulunan herkese, Adana halkına başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Onlar diridirler ama bizler bunu milletimizin şahsında zaten farkındayız. Rabbim bir daha göstermesin. Öncelikle onu belirtmek isterim. Aynı şekilde biz de Grup Başkan Vekilimize, Büyükşehir Belediye Meclisi aday adayımıza da hayırlı uzun ömürler diliyoruz. Değerli arkadaşlar, benden önce söz alan Leyla Hanım'ın ve Güngör Bey'in kadına yönelik şiddetle ilgili söyledikleri birçok hususa katılmakla birlikte özellikle İstanbul Sözleşmesi ile ilgili burada hukuka aykırı bir şekilde çekilmesinden söz edilmesi nedeniyle söz almış bulunmaktayım. Değerli arkadaşlar, biz ne yazık ki Türk toplumu olarak çok aşırılıklar arasında savrulabiliyoruz. Bunun birçok örneğinde kadına şiddet konusunda veya İstanbul Sözleşmesi konusunda da görmekteyiz. Örneklendirmek gerekirse geçmiş dönemlerde öğretmenlerimizin çocuklara yönelik, öğrencilere yönelik katı tutumlarından söz ederken bugün birçok noktada öğretmenlerimizin şiddet mağduru olduğunu görüyoruz. Hastanelerde hastalara yönelik çok ciddi anlamda kötü muamelelerden söz etmek mümkün iken geçmiş dönemlerde bugün ise ne yazık ki sağlık çalışanlarına yönelik çok ciddi eylemlere şahit olmaktayız. Kadın hakları ile ilgili aynı şekilde kadına yönelik şiddetin bu tam anlamıyla bir zaten acizliktir. Tüm şiddetin her türlüsüne karşıyız. Barış içerisinde yaşaması gereken bir toplum olmak varken böyle bir nedenle özellikle kadına yönelik bir şiddeti kabul etmek aslında asla ve kata mümkün değildir. Yalnız İstanbul Sözleşmesi ile ilgili değerli arkadaşlar, bu sözleşmeye dahil olan yine bizim hükümetimiz döneminde imzalanmış bir sözleşmedir. İstanbul Sözleşmesi'nin Kadının durumunu iyileştirmek, kadına yönelik eylemleri azaltmak amacı bunlardan bir tanesi olmakla beraber devletlerin de aynı kişiler gibi bir takım sözleşmelere girmesi mümkün iken bundan da çekilmesi, hele hele milletinin, devletin menfaati değilse bundan da çekilmesi gayet normal olarak algılanmalıdır.
İstanbul Sözleşmesi'nde sizi rahatsız eden
Bugün savrulmadan söz ettim Leyla Hanım. Bakınız, savrulmadan söz ettim sözlerimin başında eğer dinlerseniz, aynı şekilde kadın haklarını koruyalım, kadına yönelik şiddeti engelleyelim derken bunun erkeklerin aleyhine kullanılabilen bir silah haline gelmesinin de rahatsızlığını dile getirmek lazım. Bugün avukat bürolarına her sabah gittiğinizde birçok erkeğin haksız ve gereksiz şikayetler nedeniyle evlerden uzaklaştırma kararlarının alındığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bunun çok kötüye kullanılan yönlerinin de olduğunu görüyoruz. Bu tamamen bir hukuk bilinci içerisinde bir insana saygı, sadece kadına değil erkeğe de saygı bağlamında değerlendirilip her iki kişi için cinsiyetçi bir yaklaşım olmadan her iki taraf için de bunun aynı şekilde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda Türk toplumunun bu sözleşmede kültürüne aykırı bir şekilde hükümler olduğunu da biliyoruz. Yani ne yazık ki Türk toplumunun kabul etmediği bir takım insan fıtratına uygun olmayan tercihleri, her ne kadar onların yaşam haklarına saygı da duysak, her ne kadar Türk sisteminin içerisindeki hukuk içerisinde ne alması gerekiyorsa, ne olması gerekiyorsa o şekilde olması gerektiğine bizler de inanıyor isek de yine de Türk kültürüne uygun olmayan hükümler nedeniyle bu sözleşmeden çekilmesinin ağızlara pelesenk yapılması, sık sık bunun eleştiri konusu yapılmasını da kabul etmiyoruz.
Sürekli eleştiri konusu yaptı.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Buyurun Asker Bey. Alkışlayalım Asker Bey.
Çalışan bir meclis üyesi olarak almak istedim. Yani seviye çok önemli. Vedat Gündoğan Bey şu an AK Parti grup üyesi ve AK Partili. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesiyim. Yalnız geçmişte geldiğimiz arkadaşlar hep AK Parti belediye başkanlarıydı. Onun için birbirimizi kırmayalım. Ben çok meclis üyeleri gördüm bu sandalyede, bu kürsüde. Ağladılar belediye başkanlara karşı. Yani işte sen şunu yaptın, bunu yaptın, bilmem ne yaptın. Ama bir daha meclise gelemedi, görmedim onları bazı yerlere. Hacı Ali Yaşar Bey de çok iyi bilir, o da dinliyor beni. Onun için bir deprem gördük, bir de bir pandemi gördük. 4,5 yıldır Sayın Zeydan Karalar Bey buradadır. Orada birazcık yardımcı olmamız lazım. Kardeşimin de doğum gününü kutluyorum.
Kendisini de gelirse onu tebrik edeceğim. Pastası için tekrar teşekkür ederim başkanım.
Adana'ya belediye başkanı olmaya mı istiyorsun yani?
Yani gayet seviyeli.
Gösteriyor adam.
Kardeşim her yere layık. Vedat Bey'i severim. 10 yıldır beraberiz. İki tane belediye başkanım var. Biri Sayın Soner Çetin, bir de Mustafa Çaybey karşımda.
Evet.
6 ay Büyükşehir'de kalıyorum. 6 ayda ben Çukurova'da kalıyorum.
Mustafa.
Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkan belediye sevgili söylüyor. Diyor ki 165 lira diyor mesaj geldi diyor, borcum varmış emlak vergisi.
Evet, onu da söyleyeyim.
Ben diyorum ki hatırlatıyoruz yani vatandaşa. Onu diyor ödeyin de diyor ben vereyim diyor. Korumana söyle diyor. Ben onun için çok seviyorum.
Sayın Başkanım onu veremeden bak. Vedat Bey, ben sizi bir davet edeyim, bekliyorlar.
Başkanım gündem.
Evet.
Ama şiddeti yapmama gerek noktasında da insanlarımızı bu noktada yetiştirirken de bu yönde yetiştirmemiz gerektiğini daha önceki vurgularımda hep söyledim. Şiddete tabii ki meyletmemeyi engellemek, şiddete meyil engellemek zaten mümkün değil. O olsaydı bugün işte karşıtlık, günahın sevabın, iyiyin kötünün olmadığı bir dünya olurdu. Herkes iyi olurdu. O yüzden biz hepimiz iyi düşünelim. Evrene pozitif mesaj gönderelim. İnşallah birbirimize karşı kadın erkek olarak
Meclisi de birbirimizi severim.
sözlerimizi ifade ederken de aslında iki farklı görüşmüş gibi ifade edilirken aynı yerde durduğumuzda bilerek şiddetin karşısında olduğumuzu bir kez daha vurgu yapmak istiyorum. Asker abinin bu duyarlı
Tarafından öldürüldüğünün de resmi bütün sonuçlarda var olduğunun altını çizmek istiyorum. Buradaki hassasiyeti buna göre değerlendirirsek çok teşekkür ederim.